Evet, iyi akşamlar. Hakan Alpay, Hakan Alpay'a karşı 212. program. Hava çok sıcak, o yüzden biraz geç yapıyorum ama fırındaymış gibi hissediyorum kendimi. Evet, hepinize iyi günler diliyorum, iyi geceler diliyorum. Marmara Cup'ta yarışacak olan kardeşlerime başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcı olsun. İnşallah herkes hedeflerine, ideallerine ulaşır diye temenni ediyorum. Bugün karate ile beraber spordan konuşmak istiyorum. Sadece karateden değil. Karate camiası olarak ne kadar sporu seviyoruz, sporcuyuz daha doğrusu. Karate camiası ile beraber ülkemiz ne kadar sporu seviyor, ne kadar sporcu. Bir ülkeyi düşünün, spor politikası olmasın, o ülkenin adı Türkiye'dir. Şimdi bakıyorsunuz işte küçüklerle çalışıyoruz. Herkes, çoğu arkadaşımız küçüklerle çalışıyor. Soruyorsunuz antrenörlere, sporcuya soruyoruz daha doğrusu. Sporcu diyor ki ne yapıyorsunuz? Hoca topu atıyor, biz koşuyoruz diyor. Peki hoca ne yapıyor? İşte sigara çay muhabbeti yapıyor diyor. Ondan sonra sağlam vücut, sağlam kafa diye gidiyoruz. Şimdi tabii tenzih ederim bunu yapmayan beden eğitimi öğretmenler ama %80 maalesef böyle görülen o yani. Şimdi ben oturduğum yerde bir burada Fransız okulu var. Orada ders veriyorlar çocuklar. Yaz okulu. Kapının önünde insanlar oturuyor. Onlara baktım böyle genç genç çocuklar işte farklı kıyafetleri var. Tabii büyükler. Hepsinde çay sigara, çay sigara. Yani içeride ders veriyor, dışarıda çay sigara içiyor. Abi bu ne periz ne lahana turşusu. Yani bunu yapabilirsin. Alışkanlıkların vardır ama bunu orada yapma bari yani. Şimdi o çocuk çok mu salak, görmüyor mu seni yani? Senin yaptığın davranışın ne olduğunu bilmiyor mu? Bunun, sen orada neyin dersini vereceksin? Neyi anlatacaksın orada çocuğa? O işte zararlıdır, bunu yapmayın deyip kendin mi orada içeceksin? Şimdi öncelikle bizim spora başlarken beden eğitimi öğretmenlerinden başlamamız lazım. Maalesef %80 bu şekilde gidiyoruz. Ve hiç kimsenin sporla alakası yok. Yeter ki günü kurtarsın. İşte sabah güneş doğdu, kalktık. Akşam güneş battı, yattık. Şimdi tabii konu da çok derin bir konu da bunu bir sonradan aklıma geldi. Bugün bunu işleyeyim dedim. Başka bir konu işleyecektim esasında. Şimdi Rahmetli Esat Deli Hasan zaman başkanlığı dönemindeki uzun bir dönem biliyorsun 12 yıl kadar başkanlık yaptı. Sözleşmeli antrenörlerimiz vardı. Bu sözleşmeli antrenörlerimiz zaman içinde ne oldu? Kadrolu antrenör oldular. Fakat biz onlar ne zamanki kadrolu antrenör oldular, biz onları kaybettik. Kimse darılmasın, gücenmesin. Hemen herkes kadro antrenör olur olmaz hemen geçti, lisans siciline geçti, bilmem ne işte organizasyon bürosu'na geçti, oraya geçti, buraya geçti. Bir bakıyorsunuz hepsi masa başına oturdu. Bir bakın bakalım. Rahmetli Esat Deli Hasan başkanlığında sözleşme daha sonra kadroya geçenlerden kaç tanesi şu anda karate giyip antrenörlük yapıyor? Yazın lütfen. Yazın. Beni eleştirin, ben de özür dilemesini bilirim bu konuda. Yok. %80 hatta %90'ı gidiyor. Hemen bir masa başına oturuyor. Çok kısa zamanda da çok becerikliyiz bu konuda maşallah. Hemen şef oluyorlar. Arkasında şube müdürü oluyorlar. Ya arkadaş, sen oraya antrenör diye gittin. Çünkü 12 tane başkan geldi. İçinde en fazla antrenörlere yatırım yapan rahmetli Esat Deli Hasan başkanımız. Peki ne oldu? Siz orada gidip ders verecektiniz. Ders verecektiniz. Ne oldu? Masa başı ağır bastı. Bakın en fazla affedersiniz göbeği büyük olan antrenörler karatede. Hakemlerimize bakın yani. En fazla, fazla sağlıksız olan da karatede. Niye? Kontrol yok. Hiyerarşi yok. İşte hiyerarşi burada geçerli. Arkadaşlar antrenman yapsana diyen yok. Kravatını takan, beyaz gömlek giyen, gri pantolonu giyen geçip hakemlik yapıyor. Bakın yine ayırıyorum. Lütfen herkes üstünü almasın. Bizde öyle bir şey var. Üstünü almak gibi olan alanlar hak etmiştir, onu alıyordur. Yani beni söylüyor diyordur. Çünkü beni arıyor. Hocam beni bahsetmişsin diyor. <laughs> O çok hoşuma gidiyor. Arkadaş söyledi bile. İzlemiyor arkadaşım. Arkadaşım dedi ki bana, birileri dedi ki bana, bir isimleri de yok o kişilerin. Hayaletteki çizgi romandaki çocuklar gibi. Arkadaşım dedi ki, öyle dedi. Bu ne demek oluyor? Maalesef, maalesef %90'ımız, hatta 95'imiz karate do mücadele sanatını sevmiyoruz. Karen orada bulunuyoruz. Bir kısmımız mevki için, bir kısmımız koltuk için, bir kısmımız menfaatler için hep oradayız. Başka bir şey yok.
Karate yara almış, karate mahvolmuş, karate öyle gitmiş, böyle gitmiş. Hiç. Yeter ki ben olayım, ben orada oturayım. Ben orada o nimetlerinden faydalanayım. Günümü gün edeyim. Hani derler ya işte su akar bakar derler. Onun gibi. Ya arkadaş hepimizin dünyaya gelme sebebi var. Biz niye dünyaya geldik? Şimdi mesela bunu bazen çocuklar sorar, ben de derim ki sen ailece çok şanslısın. Niye dediği zaman milyonlarca spermden bir tek sen çıktın. Senin yerine başka bir sperm taneciğinden başkası çıkardı derim yani. Kendini şanslı gör bu konuda. Ha dünya hiçbir zaman için rahat etme yeri değil. Acı çekme yeri. Dünya acı çekme yeri. İmtihan yeri. Biz burada imtihan için bulunuyoruz. Izdırap çekeceğiz. Biz burada yara alacağız. Biz kaybedeceğiz, kanayacağız, ağlayacağız, bağıracağız, sevineceğiz, güleceğiz. Yoksa burası lay lay lom o geldik dünyaya, eller havaya, yok böyle bir hayat. Maalesef Funakoshi Hoca'nın hep söylediğim gibi sözünü hep doğru çıkartıyoruz. Yaptığımız davranışlarla tüm karateye yapan insanlarda narsizm ve egoizm tavan yapmış durumda. Tavan yapmış durumda. Adam ve insan diyelim, şimdi ayrımcılık yapmamak adına, kişiler karşı karşıya geldiğim zaman anlatıyor ama şurada bir beğeni koymuyor. Bir yorum yapmıyor. Niye? Hakan Alpay kim ki? Ben onu niye beğeneyim ki? Ben niye onu beğeneyim yani? Onun dediği niye takdir edeyim? Bakın bu kadar iş ucuzladı yani. Sadece benim için söylemiyorum. Herkes için söylüyorum. Aynı şey geçer yani. Biliyorsunuz bu birkaç gün evvel atletizmde Elmas Lig yapıldı şeyde. Ben bir de atletizmi de severim yani. Seyretmesini severim. Çok anlamam. Anlamadığım bir konu ama bütün branşları seyrediyorum. Ya arkadaş Amerikalı, İngiliz, Amerikalı, İngiliz. Yeni yeni Katar, Hırvat. Şimdi atletlerde tabii Jamaika bu değişmez bir şey. Fakat ya peki bu adamlar buraya nasıl geliyor arkadaşım? İşte laboratuvarla geliyor. Bakın laboratuvarla geliyor. Artık herkes her şeyi biliyor branşıyla ilgili. Ama laboratuvar. Laboratuvar işi çözüyor.
Bize nerede laboratuvar? Sadece karate için söylemiyorum. Ben 68 branş için söylüyorum ki 68 branş içinde iddialıyım. Kökeni Türk karate antrenörünün olduğu, devşirme sporcuların olmadığı bir karateden bahsediyoruz. Tüm branşlarda devşirme sporcu var. Antrenörler yabancı, işte doğu mücadele sanatlarından hepsi uzak doğulu insanlar. Diğerleri branşlarında bugün voleybolda, basketbolda gördüğünüz hepsi İtalyan geliyor, Hırvat geliyor. İşte basketbolda Sırp, Hırvat, şeyde de İtalyan. Yani hep bunlar var. Ama Türk karatesinde daha karate doğduğu günden beri, bakın doğduğu günden beri hep Türk antrenörler vasıtasıyla bu başarı elde etti. Ha, zannetmeyin ki X hoca zamanında, X federasyon başkanı zamanında her şey çok kötüydü. Y federasyon başkanı zamanı yok. Karate do mücadele sanatı her başkan, her antrenör zamanında derece yapmış. Çünkü bizim toprağımız zengin. Ama biz bakıyoruz, akıyor su. O gidiyor. Bunu niye söylüyorum? 3000, 3500'lerden büyüklerde 400'lere düşüyorsunuz. Düşüyoruz yani. Onu beceremiyoruz. Olmuyor. Şimdi sen dünya şampiyonasına götüreceğin takımı şey almışız. Çok güzel. Kampa. Mükemmel. Tesis güzel. Bir abi burnuna takmış gaz maskesi gibi efendim vital kapasite ölçüyormuş. Arkadaş Tokyo Olimpiyatlarından beri bu takım ağırlık yüzü görmedi be. Koşmuyor. İnterval yapmıyor. Hadi yazsın bir tane milli takım antrenörü, biz yaptırıyoruz desin hadi. Hemen özür dilerim ben. Yani nerede bizim sporcularımız? Nerede? Ne olacak bunlar? Efendim biz getirdik onları, vital kapasite ölçtük. Oksijen bilmem borçlanmasını ölçtük. Güzel yaptın. Bla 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 konuş. Abi dünya aya gidiyor ya. Aya aya. Biz hala benim amcamın kızı oraya gelsin. Benim dedemin torunu buraya gelsin. Hak etmeyen oraya gelsin. Ankara'daki antrenör takımını seçiyor. İstanbul'daki oraya gidiyor. Bu şey için söylemiyorum. Yaşanmış işte. Herkes de maşallah ağzını yüzünü kapatıyor. Üç maymun kabare tiyatrosu. Vardı bir zamanlar Zeki Alasya, Metin Akpınar yapıyordu. Sıra Serviler Caddesi'nde var. Oraya giderdik biz. Çok fazla gitmezdik tabii yani. Bu nedir?
Herkese bir tövbekar sanatçı rolleri. Hiç kimse bir şeyden haberi yok. Aa öyle mi? Adam protokoldan sinkaf ediyor. Aa duymuyor. Zat-ı muhterem duymuyor. Etrafındaki curuh da duymuyor. Ne olacak? Maalesef, maalesef bizde, sadece karate için söylemiyorum, tüm branşlar için geçer. Ve Türk milletin yapısı böyle. Spor kültürü, spor ahlakı, spor bilinci olmadığı için günü kurtarmak için biz spor yapıyoruz. Hepsi için geçerli bu. Hepsi için geçerli. Hiç aralarında bir şey ayırmıyorum yani. Bakıyorsunuz en başarılı sporcu, işte olimpiyat şampiyonu, işte dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu. Getiriyorsunuz bir yere koyuyorsunuz. Adam birdenbire politik oluyor ya. Ya zaten bu millet politikayı bilmez ki. Neyin politikası kardeşim? Hemen politika. Hemen bir yere koyuyorlar. Ne oluyor? Sen politik oldun, her şeyin üstündesin. Onu bırak, federasyonda olunca her şey üstündesin. Politik olmana gerek yok ki. O daha da yukarıda yani. Lan Türkiye'de senin sensei olman, shıhan olman, şu olman, bu olman hiç para etmiyor. Kimse bunu anlatmasın. Hiç para etmiyor. Getir bir tane vatandaşı, zatı muhteremi getir oraya koy. Hemen senin üstüne çıkıyor abiciğim. Şiyankay oluyor. Şiyankay oluyor. Sen orada artık kohay mı olursun, senpai mi olursun, ne olur, paspas mı olursun, hiç ol. Senin kariyerin gelmişin geçmişin hiç abiciğim. O adam çünkü kurulda, o yönetimde. Hemen alınan da alınsın, bu konuda hiç rahatsızlığım yok. Haksızsan da yaz oraya, ben de bunun cevabını veririm veya vermem. Şu anda Türk sporu dibe vurmuş durumda. Bakın karate demiyorum, Türk sporu diyorum. Bakın uluslararası maçları izleyin, kategorileri izleyin, stilleri izleyin, branşları izleyin. Millet almış başını gidiyor kardeşim. Laboratuvarda adamlar ya. Ben kayakta bir slalom şeyini izledim. Anlatmışımdır bunu, biraz eskidir bu konu. Yine anlatayım. Norveç ile işte Finlandiya, bunlar yarış şeyde kayakta biliyorsunuz çok başarılı iki ülke. Norveç'te sporcuyu laboratuvara sokuyorlar. Böyle bir oda içinde, bizim böyle bir şey düşünün, büyük teleferikler var ya, onlar gibi kayağa takıyorlar ve o şey oynuyor böyle.
Oynuyor. Şey gibi nasıl diyeyim? Atlı karıncalar değil böyle Luna Park'taki şeyler gibi dönen arabalar gibi ve oradaki kişi dengeyi bulmaya çalışıyor. Ve bakıyorlar ki yalan olmasın 5-10 derece gibi bir dereceyle o virajı alıyor. Ha diyorlar tamam. Bakın adam bunu laboratuvar budur işte. Laboratuvar kan almak değil, idrar tahlili yapmak değil ya. Ağzına tüp takmak, vital kapasitesi nedir diye ölçmek değil. Onu yaptın baktın ondan sonra ne yapacaksın? Ona göre elemanın var mı elinde? Hayır var mı? Var mı yani? Ya bu ülke özel antrenman bilgisi, genel antrenman bilgisi diye sporcuları kendi tekniklerini anlatan bir ülke ya. Karate için söylüyorum bunda. Özel antrenman bilgisi, senin evladım tekniğin ne kizamı gyakusuki. Ha tamam. Bak özel antrenman bilgisi bu. Seninki ne? Mavashi geri urakenuchi gyakusuki. Seninki ne ashibarai suki. Diye ders verdiren bir ülkeden bahsediyorum arkadaşlar. Yok benim çocuğum milli olsun. Benim çocuğum bir yerde kadro alsın. Şu anda bütün milletin derdi o. Bütün milletin derdi o. Bütün milletin derdi çocuğum aman derece yapsın. Ya arkadaş Marmara Cup'ta derece yapınca çocuğun sen bir yere mi girecek zannediyorsun? A milli mi olacak zannediyorsun? Niye bunu konuşmuyor çıkıp da yönetim kurulu? Bu kurulun değil bu iş yalnız. Yalnız bu yönetim değil bu şey. Ha, onu da koyayım yani ortaya. 2017 yılında çıkan yasa. Şu andaki yönetimle başkanın alakası yok. Ama çıkıp insanlara gidip ben millilik vereceğim, ben millilik vereceğim dememesi lazım. Arkadaş A milli alabilmen için senin millilikler yok artık, bitti o işler. A, B, C millilikler var. Onlar bitti. Bu realiteyi anlatan kim? Niye çıkmıyor kimse? Türk Karate TV, TUKK çıkma tamam. Git başka yerde çık abi. Ama oralara gidip fabrika yaptım, baca yaptım, onu yaptım deme. İnsana yatırım ne yaptık? Yok. İnsana yatırım yok. Sadece milli yaptık. Çocuğum benim milli oldu. Ya o da ne yapacak çocuksa? Milli olacak ne yapacaksın? Oldu milli hadi. Ne yapacaksın? Üniversiteye giremeyecek. Burs alamayacak. Herkes de bir madalya merakı. Ya DNA'mız bozuldu. RNA'mız bozuldu. Karate bitti. Eğer bir mücadele sanatını, bir sporu, bırakın mücadele sanatını, bir sporu yazılı olan ve olmayan kurallarıyla yapamazsanız, yapmazsanız bu spor ölür. Ölür, ölür.
Ölür arkadaşlar. Ve karate ölüyor. Ama herkesin derdi ben bir koltuğa oturayım, ben bir yere oturayım. Bakın şimdi dünya şampiyonu gidecek olan şeye bakın. Antrenörler, hocalarımıza bakın şimdi. 4 tane hocamız istifa etti. Tekrar geldi. Öbür iki gelen hocayla eski iki hoca seçmeleri yaptı. Şimdi kampta bu arkadaşlar hep beraber çalıştıracaklar. Hem seçmeler yaptılar hem kadroyu belirlediler. Ne olacak? Ben milli takım antrenörüyüm abicim ya. Ya eskilerde sıkıntı vardı, yenilerde mi böyle ya? Onlar da mı koltuk meraklısı? Hiç ideal yok mu? Hiç ilke yok mu? Arkadaş ben milli takım seçmesini yapmadım, ben bu kadroda görev alamam diyebilecek bir arkadaş yok mu ya? Kimlik, kişilik, kendilikten bahsetmiyorum yani. Onları bırak. Ben psikiyatrist değilim, psikolog da değilim. Yok mu ya? Ya biz yokken siz seçme yaptınız arkadaşım. Biz yokken milli takım aday kadrosunu kurdunuz, isimleri yazdınız. Ben burada görev yapmam. Bize ismimize yakışır, bizim geleceğimiz var, biz zımba gibi insanlarız. Niye diyemiyor bu arkadaşlar? Çok mu sıcak bu koltuk? Öyle mi dediler size? Gidişatımız kötü. Sadece karate için söylemiyorum. Hep bu genellemeyi yapıyorum bu akşam. Ülke olarak gidişatımız kötü. Çünkü idealleri olmayan, bir şeyleri savunmak için mücadele vermeyen insanlar ilkesiz insanlardır. Ve onlar o camiayı mahvederler ki biz maşallah koşar adım gidiyoruz. Biz koşar adım gidiyoruz. Evet. Bugün Hakan Alpay, Hakan Alpay'a karşının 200 kaçıncısını yaptık? 212. Evet, Marmara Cup'ta herkese başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcılar olsun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Beni evlerinize, iş yerlerinize, dojolarınıza misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Yüzüm iyice karardı. 9. kitabımdaki yüz gibi oldum değil mi? <laughs> Haftaya çıkıyor inşallah. Hafta sonu, önümüzdeki hafta sonu 500 tane sayılı yapıyorum. Kıymetli olsun diye numaralı vereceğim. Numaralı olacak. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Os.